Merhaba arkadaşlar. Ben ilk videomu yapıyorum. İlk videomu bahçemde yapıyorum. Çünkü bahçede çalışıyorum. Biraz havalar ısındı. Gerçi hala soğuk burası Avusturya. Ve hala eksilerdeyiz. Ben size şöyle bahçemi göstereyim öncelikle. Buraya zeytin ağacı getirdim. Zeytin fideleri getirdim. Onları diktim. Bilmiyorum Avusturya'da olur mu olmaz mı? Bu benim kayısı ağacım. Burada biz cennet meyvesi diyoruz. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ben en iyisi videoyu ters çevireyim. Bu nar ağacım. Bu erik ağacım. Burası nane. Evet, Avusturya'nın göbeğinde ben bunları yetiştiriyorum. Hatta bu kadar da değil. Ben Avusturya'da <laughs> şu an 15 tane tavuğum var. Bir tane de horozum var. Bu şekilde. Kızım. Bahçe dikiyorum ve bahçeyi şununla suluyorum. Göstereyim size. Bununla suluyoruz biz bahçeyi. Şimdi sera yapacağız eşimle birlikte. Bugün eşim izinli. İzinli olduğu için birlikte sera yapacağız. Ben bu arada burada Avusturya'da koyun da besliyorum. Buraya ahırdan çıkan tavuk ve koyun gübrelerini attım. Bu şekilde. Ve onu toprakla karıştırdım. Samra haline geldi. Buraya sera yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. Size eşimi tanıtayım bu arada. Ya ben Mersinliyim ve bir yörük kızıyım. Bir yörük kızı olduğum için sanırsam kanımda var. Yani biz daha önce Viyana'da oturuyorduk ve böyle hep toprakla uğraşmak istiyordum. Yani apartman dairesi bana göre değildi binada yaşamak. Çok sıkılıyordum. Sürekli hasta oluyordum. Bu arada tavuklarım. Bu da benim horozum. Yakışıklı bu, yakışıklı. Ha, size koyunlarımı da göstereyim. Kızım. Ne yapıyorsunuz siz? He? Bu kızı, bu kızı, bu annesi. Korkma, korkma. Bunların korkma sebebi arkadaşlar. Bunların korkma sebepleri bizim daha önce çoktu koyunumuz. 15 tane falan koyunumuz vardı. Komşular şikayet etti çok ses yapıyorlar diye. Alman komşular şikayet etti. Yok etmemizi istedi belediye. O yüzden iki tane kaldı. Onu hamile diye bıraktık. Bebeği küçük diye bıraktık. O yüzden öbürleri gittiği için korkuyorlar. Eşimle tanıştırayım size. Bu nasıl dönüyor ya? Kamera nasıl döner?
Döndüremiyorum. Neyse böyle tanıtayım seni.
Merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar.
Eşim şu anda odun biçiyor. Çünkü şey bizim...
Ver ben sana ters çekmişsin göstereyim. Tamam mı?
Gösterir misin?
Hı hı. Üstüne tıklıyorsun.
Hı hı. Ama gelmiyor işte. Neyse böyle kalsın.
Daha önceden ayarlaman gerekiyordu.
Tamam, bu bizim şey sobamız, evimiz kaloriferli yalnız. Biz doğal gaz kullanmıyoruz. Çünkü burada odun sürekli bulabildiğimiz için şey, sen devam edebilirsin canım işine. Burada sürekli odun bulabildiğimiz için biz de büyük bir kazanımız var Kerala'da. Sobayı yaktığımız zaman kaloriferimiz ve sıcak suyumuz onunla ısınıyor. Size ben ekmek yaptığım yeri de göstereyim. Ben burada ekmek de yapıyorum.